Gençler 8. sorumuz, parçanın sonuna getiriyoruz ve çünkü var, çok güzel. Neden sonuç cümlesi olabilir burası. Yani şurası çok önemli olma ihtimali var. Bakalım. İnsanlar çoğu zaman yeni bir fikir duyduklarında, pardon şunu şöyle alayım. Yeni bir fikir duyduklarında kim söylemiş diye sorarlar, değil mi? Özellikle siyasi görüşümüzse acaba kendi tarafından biri söylemişse doğrudur. Karşı taraftan biri söylemişse aynı görüşe yanlış deriz. Önce kafamızda bir somutlayalım gençler bu tip metinleri okuduğumuzda. Yeni bir fikir duyuyoruz. Kim söylemiş diyoruz. Eğer, evet bunu bahsediyor. Eğer kendi ideolojilerini, fikirlerini, hayat tarzını ya da siyasi görüşünü destekleyen biri ise hemen kabul ederler bu yeni düşünceyi. Neye göre? Kendi fikirlerine göre değil. Eğer bu durum tam tersi ise, yani tam karşı tarafsa bu fikri hemen inkar edip burun kıvırırlar. Siz ne kadar ispatlamaya çalışırsanız çalışın nafile bir uğraş olur bu. Bu durum benim için hiçbir zaman söz konusu olmamıştır çünkü. Demek ki kişiye bakmayacak. Yani şunun tam tersi olacak. İnsanlar kişilere göre karar veriyormuş. Sözlere göre değil. Yeni bir fikir üretilmek bu kadar kolay olmamalı. İdeolojik bir tarzda söylenen fikirleri hiçbir zaman benimsememiştir. İdeolojik tarzda söylenen fikirlere karşı değil. Önemli olan söyleyen değil. Önemli olan sözün kendisi diyor yazarımız. Yeni fikirleri hemen kabullenmek en doğrusudur. Şunu atalım. Yeni fikirleri hemen kabullenin ya da kabullenmeyin de demiyor. Böyle bir şey de demiyor. Fikir adamları bir görüş üzerine asla fikir üretmezler. Yok öyle bir şey. Benim için önemli olan fikri söyleyen değil, fikrin kendisidir. Bakın parçanın tamamında yeni fikir duyduklarında kim söylemiş? Bunu söyleyen kim? Eğer kendi tarafında biri ise direkt kabul ediyor. Fikri düşünmüyor bile. Karşı tarafta biri ise inkar edip burun kıvırıyor, beğenmiyor. Siz ne kadar uğraşırsan uğraş, hiç önemli değil. Ama diyor bu durum benim için hiçbir zaman böyle olmadı. Neden? Çünkü benim için fikri söyleyen değil. Önemli olan fikrin kendisidir. Çok güzel bir şekilde oldu. Cevabımız Edirne. Bakın denizde fikir adamları bir görüş üzerine asla fikir üretmezler. Derdim fikir adamları değil. Derdim insanların bağnazlıkları. Ceyhan'da yeni fikirleri hemen kabullenmek en doğrusudur. Duyduğun fikri kabullen, duyduğun fikri kabullen de demiyor arkadaşım. İdeolojik tarzda söylenen fikirleri sevmiyorum da demiyor. Yeni fikirler üretebilmek kolay olmamalı de demiyor. İnsanlar önemli değil, söyleyen kişi değil. Önemli olan fikrin kendisi diyor gençler. 8. sorumuz doğru cevap bu yüzden Edirne.